FMA evreninde her şey bir kurala bağlıdır. En önemlisi de eşit takas kanunu. Peki bu sadece simya için mi geçerli? Yoksa hayatın kendisi için de mi? Fizikte enerji yoktan var edilemez. Vardan da yok edilemez. Sadece dönüştürülebilir. Einstein bunu E eşittir mc kare ile özetler. FMA'de de aynı kural geçerli. Bir şey istiyorsan karşılığında bedel ödemelisin. Ama bu kural sadece simyada değil, insan ilişkilerinde de karşımıza çıkıyor. FMA'in son bölümünde Edward Winry'e şöyle der: "Bana hayatının yarısını verirsen ben de sana yarısını veririm." Tatlı bir iltifat gibi görünse de aslında bu söz aşkın bile bir çeşit eşit takas üzerine kurulduğunu ima eder. Çünkü çoğu şey karşılıklıdır. Birine ne kadar fedakarlık yaparsak o kadarını bekleriz. Burada Arthur Schopenhauer'un ortaya koyduğu kirpi ikilemini hatırlayalım. Soğuk bir kış gününde üşüyen kirpiler ısınmak için birbirine yaklaşır. Ama dikenleri birbirine battığında acı hissederler. Sonucunda uzaklaşırlar. Schopenhauer bunu insan ilişkilerine benzetir. İnsanlar duygusal olarak ne kadar yakınlaşırsa birbirini o kadar kolay incitirler. Çünkü yakınlık beklentileri de büyütür ve beklenti karşılanmadığında hayal kırıklığı ve acı kaçınılmaz olur. Yakın olduğumuz kişilerden alamadığımız karşılık en derin yaraları bırakır. Tıpkı simyada bedelini ödemeden hiçbir şey kazanılmayacağı gibi ilişkilerde de eşit takas çoğu zaman gerçekleşmez. İlişkilerde felsefe taşı yoktur. Duygularımızı yoktan var edemeyiz. Peki sizce insan ilişkilerinde gerçekten eşit takas mümkün mü? Yoksa fedakarlık başlı başına bedeli ödenen bir simya mıdır?